Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Aykut. Skor Hanesi kanalının sahibi arkadaşlar. Bilmeyenler için video başlar başlamaz bunu söylemek istedik arkadaşlar. Günün iddaa tahminleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünün birçok maçlarını değerlendireceğiz. Fenerbahçe'nin de maçını yorumlayacağız. Bugün güzel Short'ta da paylaştım. Short'ta izlemeyi beğenmeyi unutmayalım. En son Liverpool Manchester City mücadelesini yorumlayacağız arkadaşlar. En son maç harika bir karşılaşma olacağını ben düşünüyorum bizler açısından ama oranlar biraz şaşırtmacı açılmış arkadaşlar. Sıkıntı doğabilir. Bu maçlara çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi işaretleyeceğim maçları sizler açısından maçları yorumlayacağız arkadaşlar. Evet, en çok güzel olacak bir karşılaşma bu maç. Oranı cazip. Yapacağınız kombinleri sizlere sunacağım. Hangi maçlara bu şekilde kombin yaparak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Onları söyleyeceğim. Ve videoyu güzel bir şekilde sonlandıracağız. Bugünün tahminlerini hemen vereceğim arkadaşlar. Birkaç haftadır zaten paylaşım yapmıyorduk. Biliyorsunuz işler, yoğunluk, yani birçok şeyler var arkadaşlar. Ama sizler açısından bugün güzel geçeceğini düşünüyorum. Güzel karşılaşmalar var. Dün güzel bir şov yaptık. Kendi açımızdan kendimiz kazandık. Harika maçlar aldık. Arsenal mesela kazanır 1.5 gol üstü. Dün itibariyle güzel bir maçtı. Bizler açısından güzel de kazandık. Bugün de bu maçları vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sizler açısından değerlendirebilirsiniz. İçinden size seçip oynayabilirsiniz. Birçok karşılaşmaları seçtik şimdi. Hemen analizimizi yapıp ve analiz olan programımızdan sizlere sunacağız, göstereceğiz. Evet, geçmeden önce videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomuzu durdurup beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olmayan değerli dostlarımızı kanalıma bekliyorum. Bizleri takip edin arkadaşlar. VIP grubumuza gelmek isteyenler videonun altında link var. Instagram kanalı Skor Hanesi 41 arkadaşlar. Oradan bana ulaşıp yazıp bilgi alabilirsiniz. Telegram VIP grubudur arkadaşlar. Aylık makul ücretle alıyoruz. Gelmek isteyenler buyursun gelsin diye söyleyelim arkadaşlar. Evet, PSG Reims mücadelesi. Kadroları iyi bir kadro çıkmıştır. Şimdi sakat cezalarda kadro burada ilk 11. Kadrolar ilk 11'ler Dembele, Mbappe, bunlar güzel. Ramos, Gonzalo Ramos, Asensio, bunlar hep ilk 11'de olanlar. Saat 3'te zaten bir saat kala çıkmış. En son 3-0 kendi evinde 1-1 skorlara bitmiş. En son 3-0 şeklinde bitmiş arkadaşlar. İç sahada PSG 8 galibiyeti var 12 maçta. 31 atıp 12 gol yiyor. Reims'te 5 galibiyeti var.
17 atıp gol yiyor arkadaşlar. Ben burada PSG'nin kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi burada PSG'nin en az 2 gol atarı zaten oranı maç sonucu 1 ile aynı. Direkt 1 alabilirsiniz şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ben 1-1 4.5 alt sizlere öneriyorum. Bu maçın en azından 2-1 3-1 şeklinde biteceğini düşünüyorum. 2.5'da değerlendirebilirsiniz. Sizler açısından 2.5'da oynayabilirsiniz arkadaşlar. 4-5'e kayıyor. Yani 3.5'da değerlendirebilirsiniz. Ufaktan sistem kurmanızda 3.5 oynayın bu maçta sizler için. 2.5 bence ideal arkadaşlar. Maç boyu 9.5 üst kornerini değerlendirin arkadaşlar. Maç boyu 9.5 üstünü değerlendirin. Dediğim üzere arkadaşlar ben PSG'nin 1'den 1 yapacağını, yani ev sahibinin sürprizi bu. Bana sorarsanız sürprizi çıkabilir ama bana sorarsanız 1'den 1 arkadaşlar. İlk yarı 1, ilk yarı 1 tercihde güzel bir oranı var. 1'den 1 oynayacağınızda ilk yarı 1 1.74'ten değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Oranı gayet güzel. Ya da PSG'nin o şekilde de alabilirsiniz, bu şekilde de. İlk yarı bence ideal bir oran, güzel bir oran 1.36. İlk yarıdan baskı kurup golü bulacaktır. 1.36'dan ev sahibi gol atar. Maç boyu da 2.5. Aynı oran. Yakın 1'i 1.36, 1'i 1.37 değerlendirin arkadaşlar. Maç boyu 9.5 üst kornerimizi değerlendirebilirsiniz. Hatta burada bir şeyi gösterelim. Şimdi bir dakika. Burada gösterelim arkadaşlar. Hatta analiz şeyinden bir bakalım. Tabi bulabilirsek İtalya, Fransa Ligi, evet. Bir bakalım ne çıkmış. En son maçları ne bitmiş. Başlayacak şimdi yani. Bakın. Görüyorsunuz ki gol potansiyeli yüksek bir takım. 16 karşılaşma ev sahibi almış. 10 maç deplasman. Beraberlik 7-4. Kaybeden deplasman olmuş. Şimdi baktığımızda görüyorsunuz ki 14 gol atmış. Deplasman 1, 4 galibiyeti PSG almış. 2 beraberlik bitmiş. 6 maçın 3'ü görüyorsunuz burada arkadaşlar. 6 maçın 3'ü şurası, 6 maçın 3'ü 2.5 gol üstü bitmiş. 6 maçın 4'ü ilk yarı gol. Maç boyu 8 korner dediğim üzere arkadaşlar değerlendirin. Ev sahibi bence kazanır. Ev sahibi kazanır. 4.5 alt yapabilirsiniz arkadaşlar. İdeal bence deplasmanın bot time skoru da yani gol atacağını ben zannetmiyorum. Çok zor. 6 maçın birinde sadece atmış. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. PSV tarafı arkadaşlar ev sahibi kazanır şeklinde oynayabilirsiniz arkadaşlar. PSG kazanır ben diyorum. Değerlendirebilirsiniz. 1 ve 1.5 da yapabilirsiniz arkadaşlar. İstanbulspor Kasımpaşa karşılaşmasına geçelim. Saat 4'te mücadele bu. Karşılaşma 1.70 deplasmana çıkmış. Kasımpaşa şimdi 6. sırada yenerse çıkacaktır. Üst sıralara 43 yapacak. Başakşehir'in üstüne çıkacak. Şimdi baktığımızda 5 galibiyeti var 14 maçta 23 atıp 25 yemiş.
İstanbul'daki galibiyeti 11 atıp 27 demiş. Şimdi İstanbul kazansa ne yapar? 16 hiçbir şey. İstanbul gitmiş zaten. Rahat bir maç, rahat karşılaşma. İki takım da ben birbirini atacağını düşünüyorum. 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. İstanbul Kasımpaşa tarafına bakalım. Burada da analiz şeyim arkadaşlar bu. Harika bir program. Bunu da kolay kolay şey yapmayız. Şimdi buradan bir verelim. Bir bakalım daha doğrusu Türkiye Ligi'ne. Bulabilirsek tabii ki. Yani kim bilir nerede. Bunları işaretleyebilseydik güzel olacaktı bizler için. Hiç böyle uğraşmayacaktık. Her neyse arkadaşlar, gözümüze çarpanı vermeye çalışırız. Bulamasak da dediğim üzere bu şekilde değerlendiririz arkadaşlar. Büyük ihtimal geldi, evet. Evet, bulduk. Türkiye Ligi şu an 1-1 devam eden bir maç var. İstanbulspor Kasımpaşa mücadelesine bakalım. Şimdi baktık arkadaşlar. İyi galibiyet deplasman almış. Bir de deplasman ev sahibi almış. 5 gol atmış. 3 dediğim üzere arkadaşlar. 3 maçın ikisi hep 2.5 gol üstü görüyorsunuz. İlk yarı gol. İlk yarı 0.5 üst. Maç boyu 8.5 üst korner. Arkadaşlar deplasman 1.5'da değerlendirebilirsiniz. Kasımpaşa en az İstanbulspor'a karşı en az burada 2 gol bulacağını düşünüyorum. Dep 1.5'da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maç boyu Kasımpaşa galibiyeti de oynanabilir. Samsun Ankaragücü mücadelesine bakalım. 1.84 oran çıkmış Samsun'a. Mücadele güzel olacağını düşünüyorum. İkisi düşme hattına çok yakın. Arkadaşlar iç sahada Samsun 8 galibiyeti 21 atıp 13 gol yemiş. Ankaragücü 2 galibiyeti var. 18 atıp 21 gol yemiş. Ben burada 2.03 2.17 yani oranlar çok yüksek. 2.5 gol üstü de çok yüksek. 2.5 gol altına yatkın bir karşılama, 2.5 gol üstü gösterişli. Bence 2-3 gol mantıklı geliyor. Yani 2.5 gol üstü olacağını düşünüyorum. Ben bu karşılaşmanın 7.5 gol üstü kornerde çıkacaktır. Bir bakalım Samsunspor mücadelesine. Samsunspor mücadelesi burada arkadaşlar. Bir bakalım Samsunspor'a ne olmuş ne bitmiş. Evet, birer maç görüyorsunuz ki 3 maçın ikisinde sadece bir gol olmuş. 3 maçın 3'ü de 8 korner şeklinde ilk yarı over half time, yani 3 maçın ikisinde de ilk yarı korner çıkmış. Bu maça en mantıklısı korner almak bana geliyor. İlk yarı 3.5 kornerini değerlendirin. İlk yarı bence bu oran gayet güzel, cazip 4 kornere çıkacaktır. Bu şekilde bu maça bu şekilde bulaşabilirsiniz. Yani dediğim üzere 2.5 gol altılık bana sorarsanız bir karşılaşma 1-0'da kalabilir arkadaşlar. Dikkatli olun derim. Geçelim İngiltere Premier Lig'e.
Şimdi buradan Fenerbahçe'yi de değerlendirelim. Hiç şey yapmayalım. Şimdi Fenerbahçe maçına bakalım. Fenerbahçe maçını işaretledim. Evet. Fenerbahçe yani Türkiye Süper Lig'i bu şekilde bitirelim. Sonra şeye geçelim. 1.07 oran çıkmış Fenerbahçe'ye. Pendik'e görüyorsunuz ki 10.40 oran çıkmış arkadaşlar. Şimdi baktığımızda 1.66 oran çıkmış. Ben burada Pendik'in de gol bulacağını düşünüyorum UEFA'da. Çünkü Fener yorgun. 14 maçta 10 galibiyet almış. Fener 46 16 gol yemiş. Kendi evinde 2 galibiyeti var. Pendik'in 16 atıp 31 yemiş. En çok yiyen takım en sonunda 5-0 yenmiş 2023'te. Şimdi 1, 2.5, 3.5 değerlendirilebilir. Yani 3.5 karşılaşması cazip olarak şuraya bir ufak bir şey atın arkadaşlar. 2'den 1 oranlar buna işaret ediyor. İlk yarı en az 1.5. Yani ben ev sahibinin en az maç boyu 3 gol atacağını düşünüyorum. Bana sorarsanız en tek, en makul, en güzel oran budur. 1.53'ten değerlendirin. Maç boyu 8.5 üst korneri değerlendirin. Ev sahibi en az 3 gol atar. Değerlendirin arkadaşlar. Fenerbahçe kazanır. 2.5'da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde Fener kazanmış görüyorsunuz. Bir maçın biri de 2.5 gol üstü bitmiş. Bir maçın biri ilk yarı korner bitmiş arkadaşlar. Bu şekilde Fenerbahçe kazanır. 5 gol atmış. Dediğim üzere Fener kazanır. Fener kazanır. 3.5 yapabilirsiniz arkadaşlar. 1.84 oranıyla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bir kaydedelim. Bakın görün. Fener bugün 1 ve 3.5 şeklinde biteceğini düşünüyorum. 3-1 skor beklentim var. Yani 3-1, 3-1 veya 3-2 arkadaşlar. Bunlara ufak bir şey deneyebilirsiniz. Evet. Şimdi geçelim İngiltere Premier Ligi arkadaşlar. Bunları da bitirdik. Evet. İngiltere Premier Lig. Bunları bir kaldıralım. Yaptıklarımızı. Samsun Fenerbahçe'de gitti. Şimdi gelelim İngiltere Brighton Northampton mücadelesine bakalım. Brighton en üstlerde İngiltere. Evet. Buradan bir yorumlayalım. 1.50 oran çıkmış Brighton'a. Ben bugün Brighton'un kazanacağını düşünüyorum. Ev en az 2 gol atar. 2 gol bandında maç boyu bu banda çıkacağını düşünüyorum. Şu şekilde oranı yükseltebilirsiniz. Üst var şeklinde ya da direkt varı da gayet güzel. 1.47 deplasman aslında kötü bir takım ama ev sahibi de kötü. İkisi birbirinden yer alacağını düşünüyorum. Bu mücadelenin 9.5 üst korner ev sahibinin 3-1-3-2 şeklinde biteceğini düşünüyorum. Bakalım Brighton mücadelesi ne yapmış? Bir maçta bir galibiyet almış. Görüyorsunuz 3 maçın ikisi 2.5. Harika bir analiz. Maçları bunlar, bakın harika bir tablo var. MS 2.5 maç boyu. İlk yarı bir gol. Karşılıklı gol var. 8.5 üst korner babalar gibi arkadaşlar. Bu maçı değerlendiririm. Kaçırmayın derim. Tek başına Brighton'da galip geleceğini düşünüyorum.
West Ham Burnley karşılaşması. Burada da ben West Ham'ın kazanacağını düşünüyorum. 1-1.5 yapacağını düşünüyorum. West Ham iyi bir takım. Kendi evinde de iyi bir takım. Maç boyu kendi evinde en az 2 gol bulacağını düşünüyorum. Değerlendirebilirsiniz. Yine buna bir 8.5 9.5 üst korneri değerlendirin arkadaşlar. Kaçırmayın. En son karşı 2-1 şeklinde bitmiş zaten. Bu mücadele bu şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. West Ham'ın 6 galibiyeti var. 22 atıp 19 yemiş deplasmanın. 12 atıp 26 yemiş arkadaşlar. Ben burada dediğim üzere West Ham'ın kazanacağını düşünüyorum. West Ham tarafına da bakalım arkadaşlar. Ne olmuş, ne bitmiş. Bakalım 2 galibiyet, 2 de beraber kalmış. Bunda da 4 maçın ikisi 2.5 gol üstü, 4 maçın 4'ü korner arkadaşlar. 4 maçın 3'ü de both team score, yani karşılıklı gol var bitmiş. Burada da bir karşılıklı gol var. Değerlendirebilirsiniz. Varını arkadaşlar, var ile oranı aynı. 1.53 1.56 hemen yakın. Burada karşılıklı gol var. 2.5 değerlendirebilirsiniz West Ham tarafına. Gelelim en son baba maçına. Liverpool Manchester City mücadelesi. 2.5 bana sorarsanız tek geçerim bu maçı. Karşılıklı gol var tabii ki, oranlar aynı. Düşük. Düşük ihtimalle bu. Belki çöp edebilirler. İnsanlar buraya çekebilirler. 1-1 skor çıkıyor analizine göre. Ama bana sorarsanız buraya kayacaktır. Yani 3.5. İlk yarı kontrollü bir oyun bekliyorum bence. Yani 2.22'den de 1-2 ya da değerlendirilebilir. Ama ilk yarı 0 tercihi bana sorarsanız bu maçın bu şekilde biteceğini düşünüyorum. Deplasmanın en az 2 gol bulacağını düşünüyorum Manchester City tarafı. Bana sorarsanız bu maçın galibi Manchester City'dir. Ben City'nin kazanacağını veya bu maçın bu şekilde biteceğini düşünüyorum. Liverpool tarafında değilim arkadaşlar. Bana sorarsanız tabii kendi tercihinizi bilmem. Şimdi baktığımızda bir maç ev, bir maç dep. 7 gol ev, 9 maç deplasman atmış. 2.5 gol üstü görüyorsunuz ki oranlı arkadaşlar. Şurası 2.5 gol üstü, 5 maçın 3'ü 2.5 gol üstü bitmiş. Değerli dostlar. Gördüğünüz üzere 5 maçın 4'ü karşı gol var bitmiş. İlk yarı 0.5 üst bitmiş. 5 maçın 3'ü, 5 maçın 3'ü de arkadaşlar 2.5 gol üstü bitmiş. Yani maç boyu dediğim üzere maç boyu 2.5, ilk yarı 0.5 değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maça maç boyu 2.5 gol üstü yüksek orandan da Manchester galibiyeti değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Günün pazar tahminleri bu şekilde, harika karşılaşmalar değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere değerlendirdik. Lütfen emeği saygısından videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kanala abone olmayan değerli dostlarımı kanalıma bekliyorum.
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan değerli dostlarımı da kanalıma bekliyorum. VIP gruba katılmak isteyenler dediğim üzere Telegram, Instagram kanalımda bana ulaşabilirler arkadaşlar. Telegram'a alacağım. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.